Evet, herkese selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugünkü oyunumuz Brawl Stars'ın hileli versiyonu arkadaşlar. Bugünkü oyunumuzda şimdi ben burada Leon'u falan bir sürü karakteri aldım. Bugünkü yapacağımız şey bu karakterlerden bir tane, yani Edgar rank otuz beş yaptım. Ee, bir tane karakter seçip onu rank
I do not come in peace.
mesela Rico hükümdarlık kostümü var. Bundan oynamayacağım. Ee, şimdi Colette'le hiç oynamamış. Yok, Colette'le oynamışım. Angel'le oynayabilirim. Mortis veya Max Frank'le oynayabilirim. Amber'la bir Spike'la oynayalım. Bunu biz T kaç seviye yapacağız? Arkadaşlar burada simüle ediyoruz. Hileli olduğu için oyun. Reklam falan giriyor araya. Bunları izliyorum. Ya oyunu girince böyle reklamlar giriyor. Sonrasında hemen burada çıkar arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunlar hileli nereden biliyorum ben de bilmiyorum. Yani biz bakın mesela yeniyoruz. Bu arada arkadaşlar Brawl Pass Plus aldım. Böyle çok sesler, böyle çok fazla sesler çıkıyor. Arkadaşlar D L S isteyenler yorumlara yazsın bakalım. D L S gibi oyunlar gelsin mi gelmesin mi? Yani eksi üç kupa. Arkadaşlar bu video beni yorur, yorabilir. Siz rahatlıkla izleyin ama. Ben bu videoyu yaparken memnun musunuz? Değil misiniz? Arkadaşlar bu videoyu sonra çekelim. Ee, ya da şimdi çekelim. Bugün çekelim ama bugün çok da fazla ilerletemeyebilirim. Bu reklamı yapmak zorundayız. Tamam gelsin. Arkadaşlar burada büyük mega kutular var. Böyle. Büyük, küçük, orta, ılık. Mesela arkadaşlar şurada yumurtaları alalım. Reklamlar giriyor böyle. Arkadaşlar şimdi biz bunları izliyoruz. Dedim kendimden geçtim. D L S çekerim birazdan. Brawl Stars'ın gerçek gerçeğini getiririm. Oynarız gerçeğine. Sıkıntı yok. İstiyorsanız bu oyunu da oynayalım. Arkadaşlar şimdi ben bunların tanıtımını yapacağım. Şimdi e, bu geldi.
Hemen açılıyor arkadaşlar benimkiler. Evet. Köpek geldi. Arkadaşlar bu oyunum, oyunumuzu oyunun adını soracaklar varsa D O W four Simulator, yani Box Simulator Brawl Stars. Arkadaşlar bir şöyle karakter tanıtımları yapalım. Amber, aman Bibi falan, eşi falan, Mandy falan almakla alırız hemen de.
I'm sugar and spice.
What a colorful demise.
Arkadaşlar ben şurada Brawl Pass Plus'ın yerinde çok kötü bir hata yaptım. Gidip en kötü karakteri seçtim. Nerede? Neresi orası? Ee, nerede o ya? Her neyse arkadaşlar, istediğin savaşçı, ha evet burası arkadaşlar. Herhangi bir savaşçı aç yerinde ben gidip ne aldım? Enjoli almıştım. Arkadaşlar şimdi ben böyle videoları gelsin diyenler diyenlerimiz çok olur. Ben de böyle videoları seviyorum yani. Mesela reklamlardan video öğreniyoruz. Ben bunu belki indirip de hallederiz ettirmiştim. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.